Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde geri çağırma büyülü titan kombinasyonu kullanacağız. İlk etapta bir demircide yükseltmelerimiz olacak. Sonra da capcanlı saldırılarımıza geçeceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Ulan Burak, neden titan kullanıp duruyorsun? Ejder'e, ejder biniciye, balona seviye geldi. Oyunun en güçlü metası bunlar. Hatta orman binici de şu an tutulmuyor. Neden hala geri çağırma büyülü titan kullanıyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, açıkçası ordu beni çok tatmin ediyor. Yani çok keyif veriyor. İşte kraliçeyi yürütüyorsun, oradan geri çağırıp diğer tarafa atıyorsun, oradan ilerletiyorsun falan filan. Gerçekten keyifli. Bir de zor olunca daha da çok zevk alıyorum. Yani diğer ordular biraz daha spam kombinasyonlar olduğu için diğer hesaplarımda orduları kullanıyorum. Ama burada biraz daha böyle taktik dolu ilerlemek istiyorum. Ha, kupamız mükemmel derecelere gelmiyor eyvallah ama ben oyundan keyif alıyorum. Birazcık o yüzden. Hemen demirciye gelelim. Geri çağırma büyülü titan kombinasyonunda koruyucudaki öfke taşı mükemmel bir pozisyon almaktadır. Çünkü ordumuz yavaş bir ordu, orduyu hızlandırıyor. Onun dışında bakacak olursak dev eldiveni barbar krala zaten takıyoruz. Efsane bir ekipman olduğu için şu an çok güçlü. Yükseltmelerimiz nasıl olacak bundan bahsedelim. Gördüğünüz etapta koruyucunun öfke taşını makslamış durumdayım. Şimdiki etaptaki planım açıkçası sonsuz büyük kitabı makslamaktır. Bunu maksladıktan sonra da hemen şöyle devam edeceğim. Barbar kralın dev eldiveni ve deprem çizmeleri. Neden deprem çizmeleri? Arkadaşlar, Titan kombinasyonunda bir tane zıplatma büyümüz var. O yüzden ordumuzun bazen takıldığı noktalar oluyor. Çok fazla duvarın bitişik olduğu yerlerde, kapalı olduğu yerlerde ordu tıkanıyor. Ordu tıkanınca da istemediğim yerlere gidiyor. O noktada duvarları açıp orduyu hemen yönlendirmek adına deprem çizmelerinde kullanmak istiyorum. Yani geri çağırma büyülü titan kombinasyonu kullandığım sürece Barbar Kral'da açıkçası dev eldiven ve yanına da deprem çizmesi kullanma planındayım. Böyle bir planım var. Şu an kraliçe için herhangi bir planım yok. Açıkçası kraliçede de bu şifacı kuklasının güzel iş yaptığını düşünüyorum. Daha sonrasında da buraya geçip şifacı kuklası yükseltmesi yapabilirim. Çünkü arkadan gelen şifacılarla birlikte ordu iyice coşacaktır ve kraliçemizin şifacı ihtiyacı da karşılanacaktır diye düşünüyorum. Onun yanında bir de kraliçenin görünmezliği önemli. Ona da yüklenme planındayım. Herkes kendi kullanmış olduğu orduya göre ekipmanları yükseltirse bence çok güzel verim alacaktır diye düşünüyorum. Efsane Ligi'ndeki kombinasyonumuzdan hızlıca bahsedecek olursak, evet, 4 tane titanımız var. Geri çağırmamız var. Öfkemiz var. Bu kombinasyonda da bazı değişiklikler yapılabilir. Ben mesela bazen bir tane öfkeyi silip iskelet büyüsü ve görünmezlik büyüsü alıyorum. Görünmezlik büyüsü hem kraliçe yürüyüşünde ihtiyacım olan bir büyü oluyor. İskelet büyüsü de kraliyet şampiyonu daha çok hayatta tutabilmek adına ihtiyacım olan bir büyü oluyor. Onun dışında paylaşacak olursam tilki şu an 9. seviye ve 10. seviyeye atmam lazım. 10. seviye yaptıktan sonra da ruh tilkisini kullanmayı planlıyorum. Ruh tilkisini de ya Barbar Kral'a ya da kraliyete bağlayabilirim. Kraliyette birazcık şöyle bir durum var. Kazıcı olduğundan dolayı savunmaları sersemletip güzel iş yapıyor. Ama ruh tilkisini de bir kraliyette deneyip görmek lazım. Ne kadar verimli. Güzel bir verim verirse de ruh tilkisi kraliyete bağlanabilir.
Ya da Barbar Kralı da bağlanabilir. Barbar Kral'da da Anka'yı kullanıyorum. Hani ölümsüz olsun diye ama çok fazla önde hasar yiyor ve Barbar Kral öldükten sonra birazcık sıkıntıya düşebiliyorum. Çünkü Titanlar onun kadar hasar veremiyor. Eğer ruh tilkisi kullanırsam Barbar Kral görünmez olduğu noktada Titanlar hasar alacaktır. Barbar Kral hayatta kalacaktır. Benim daha çok işime yarayabilir. Tabi bunların hepsi için ekipmanlarımın birazcık seviyesini arttırmam lazım. Tilkinin maxlanması lazım. Sonra da denemeler yapmam lazım. O denemeleri de zaten sizlerle birlikte yaparız. Eşleşme buluyorum ve saldırıma geçiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir düzen gelecek. Belediye binası merkezde diyebileceğimiz bir düzendeyiz. Şimdi elimizde zehir büyüsü olmadığı için kraliçe yürüyüşünde çok da fazla klan kalesi tarafına girmek istemiyorum. Ilık bir temizlik benim için güzel olacaktır. Arkadaşlar Zeppelin kullanımı şu an faydalı gibi gözükse de Tomruk da kullanabiliriz. İkisi arasında bir değerlendirme yapmam gerek. Kraliçemizi monolit tarafına doğru ilerletirsek hemen geri çağırıp daha sonrasında soldan devam edebiliriz. Ya da sol taraftan şöyle başlayalım. Süremiz de hemen gitmesin. 4 tane şifacımızı gönderdik. Şu yan tarafı hemen goblinlerle temizliyorum. Kraliçe birazcık sol tarafı temizlesin. Çok da öyle ağam şam ilerlemesine gerek yok. Birazcık verim aldıktan sonra geri çağırıp ilerleteceğim. Kombinasyonumu da galiba şu taraftan başlatırım diye düşünüyorum. Ya da en soldan da başlatabiliriz. Oradaki püskürtücü birazcık kafamda soru işareti. Püskürtücüye takılmamak için de tomruk kullanabilirim. Abi ama tomruk da ta oraya kadar ilerlemez be. Evet ilerlemez. Şimdi burada bir tane öfkemi kullansam mı kullanmasam mı çok aradayım. Bir tane öfkemizi kullanalım. Hem rakip kraliçeyi indirelim hem de X yayını indirelim. Tabi orada kraliçemizin özelliği gitmeseydi çok daha tatlı olurdu ama yapacak bir şey yok. En azından baksanıza çok güzel savunmaları indirdik. Öfke kulesi de indirdik. Şimdi bu noktadan bir titan temizliği de yapalım. Daha sonrası uğraştırmasın bizi diyecektim ki anam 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 kraliçe ölüyor lan. Neler oldu neler. Şöyle hemen kraliçeyi soldan attım. Koruyucumu gönderdim. Dış tarafı sinsiyle temizliyorum. Bir adet bebek ejder gönderiyorum ve ordumu da yavaştan şöyle başlattım. Barbar kralımı gönderdim. Ordumuz haydi buyurun birleşin dostlar. Şöyle şifacının bir tanesi kalmıştı, onu gönderdim. Balonlarımı gönderdim. Bir tane kelle avcısı atabilirim. Şu üst tarafa bir büyücü atıp bir kelle avcısı bıraktıktan sonra zeplin balon yapıyorum ve hemen şu noktada bir öfke daha kullanmak istedim. Evet, güzel bir başlangıcımız var. Şöyle bir koruyucu özelliği bizim için yeterli olacaktır. Barbar kralımız alt etapta şöyle bir zıplatma atalım. Ordumuzu aşağıya yönlendirelim. Hatta zıplatmaya da gerek yokmuş bu arada. Ordu zaten duvar açıklığından geçebiliyormuş. Sıkıntı yok, gayet güzel. Belediye binasını indiriyoruz. Merkezdeki çoklu cehennemler iniyor. Kraliçemiz üst tarafta. Şu çokluyu bir donduralım. Şifacılarımızın daha fazla hasar almasını istemedim. Barbar Kral alt tarafta. Monolite doğru ilerliyoruz. Kraliyeti henüz savaşa sürmedim. Süremiz de gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Beklemedeyim. Şuraya bir büyücü atalım arkadaşlar. Monolit tarafında bir destek sağlayacağız. Üst tarafta titanımız var. Kraliyeti atarsam şu an direkt ölecek. Barbar Kral'ın birazcık ilerlemesini bekliyorum o yüzden.
Evet, ön taraftan tanklasın. Titan da üst tarafı temizlerken bir tane büyücü desteği de bulunalım. Çoklu topa doğru geliyoruz. Kraliyeti yavaş yavaş salsak mı ya? Şuraya bir büyücü atalım arkadaşlar. Kraliyeti de soldan gönderdim gitti. Evet, üst taraftan Titan'ımız gelmeye başladı. Haydi Barbar Kral, dev eldivenin de var. 32 saniye gibi bir süremiz var. Barbar Kralı artık bastım. Şuraya bir dondurma atalım monolite. Kelle avcısıyla birlikte rakip Barbar Kralı indirmeye başladık. Titan üst tarafta güzel tanklıyor. Kraliyetin özellik kullanıldı. Şu monolite kazıcı, vur kazıcı, aferin kazıcı. Barbar tanklıyor. Kraliyet öldü ama son bir çoklu seken top var. Onu da Titan'la Barbar Kral el ele kol kola bıçaklayıp indirdi ve 3 yıldıza ulaştık. Çok güzel bir başlangıç oldu. Devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzen karşımıza çıkıyor. Hızlıca düzenimize bakacak olursak bir kartal topu alımı yapılabilir. Ama orada da klan kalesi varmış. Bir de kara X yayları var. Monolit tarafı var. Hiç bulaşmaya gerek yok. Arkadaşlar sağ taraftan bir temizlik yapıp ordumuzu kartal topunun oradan gönderebiliriz. Bir tane de zeplin alırsak bu iş tamamlanır diye düşünüyorum. Kraliçemle şuradan başlangıç yaptım. 4 tane şifacımı gönderdim. 2 tane buraya sinsi, bir tane şuraya sinsi attık. Şöyle de bir süper duvar kırıcı attık mı kraliçe içeri girecektir. Evet, ordu kampını alacağız. Çoklu top, hava savunması ve barbar kral temizliği ilk etapta yapılacak şeyler. Oradan bir X yayına da ulaşabiliriz. Tek boynuzlu atımız öldüğü için bir şifacı daha atıyorum. Tek boynuzlu at öldükten sonra arkadaşlar 5 tane şifacınızı alabiliyorsunuz geri çağırma büyüsü içerisine. Bu da ufak bir bilgi olsun sizlere. Evet, kraliçemiz ilerliyor. X yayının tarafında birazcık alayım. Sonra orduyu geri çağıracağım. Hatta okçu kulesini oradan muhtemelen başlarım. Üst tarafa temizliklerimiz başlasın yavaş yavaş. Şöyle bir bebek ejderi attım ama gördüğünüz gibi çoklu okçu kulesi varmış. Bebek ejderi anında mıhladılar hava savunmasıyla birlikte. Kraliçemizi şöyle geri çağırdım. Büyücü kulesi artık yapacağımız bir şey yok. Almasak da olur. Koruyucumuzu gönderelim. Havan var. Havanı indireceğiz. Şöyle yavaş yavaş başlayabiliriz. Bir tane dondurma attım. Yani çok ihtiyaç var mıydı soru işareti ama denemek istedim, atmak istedim. Evet, ordumuz yavaş yavaş içeri giriyor ama bir de dışarı kayan bir ekip var. Şurada bir kraliçemizin ilerlemesi lazım. Barbar kralımız var. Barbar kralla birlikte ordumu şuradan yön keseyim ki yavaş yavaş gelsin. Bu arada kraliçemizi maalesef kaybettik arkadaşlar. Aman Allah'ım, Barbar Kral da istediğimiz noktaya gitmiyor gibiydi. Son anda çevirdik. Kraliçenin ölmesi büyük bir kabus oldu. Kraliçe işte bu orduda bazen saçma sapan ayrı takılmayı seviyor. Maalesef öyle. Bir öfke attık. Moralleri bozmaya gerek yok. Biz ordumuzda tam tamına devam etmeye devam ediyoruz. Şimdi bir zıplatma atalım. Şu nokta bence gayet idealdir. Kraliyetimi şuradan gönderiyorum ve bir öfke atacağım. Evet, şöyle bir öfke kullanalım. Dış tarafı da büyücüleyelim arkadaşlar.
Evet, kraliyetten güzel bir verim aldığımız takdirde işlemleri hızlandırıp 3 yıldızı alacağımıza inanıyorum. Bir tane monolit. Şurada bir beyinsiz monolit takılmış sadece. Ulan o da takılmasaydı çok daha keyifli olacaktı. Arka taraf temizleniyor. Kelle avcımızı şuradan atabiliriz. Temizlik yapsın. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Monolit tarafında. Dev eldiven de devreye girdi. Şifacılar da destek veriyor. Kraliyet de arkadan ılık ılık temizliyor kimsenin haberi olmadan. Bu bizim için güzel bir haberdir. Kraliyetin özelliği kullanıldı. Evet, buradan kaya saçar alacağız. Sonra da çoklu cehennem kulesini alacağız. Süremiz yeterse muhtemelen 3 yıldız aldık. Çoklu cehennem kulesini de indirmek üzereyiz. Yani bir tane kraliçemiz öldü etti ama gördüğünüz gibi 3 yıldız almayı başardık. Niye? Taktiğimiz, planlamamız gayet başarılıydı. Ha, şunu da paylaşmayı unutmayalım. Duvarların bazı noktalarının açık olması da bizim ordumuzun tamamen işine gelmiş durumda arkadaşlar. Yani bir kraliçeyi erken kaybettik ettik ama şifacılar titanlara ve barbar krala o kadar güzel can basıp olanak sağladılar ki kraliyetle de gerçekten güzel bir noktayı seçmişiz. İçeri direkt daldık, arkadan girdik, bıçakladık. Yani bu arkadan <laughs> saldırmaktır. Belediye binası dış noktada bir düzenle karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi belediye binasının yanında bir görünmezlik kulesi var. Şimdi kraliçemizi nereden yürütsek bizim için faydalı olur. Açıkçası bir kartal topu ve çoklu cehennem kulesi almak istedim. Ama ve lakin şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldım. Çok fazla ilerlersek çoklu cehennem kulesi bizim şifacılara denk gelebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Gerektiği noktada geri çağırmak lazım. Değil mi? Şimdi kraliçe bir temizlik yapsın, bakalım nereye gidiyor. Şuradan bir süper duvar kırıcı atarsak oradan içeri doğru kraliçeyi atmış oluruz. Beklemedeyiz. Tesla'yı aldık, depoyu aldık. Kartal topunu aldıktan sonra bir barbar kralı da salça olabilirim. Çünkü ordumu çok durduruyor kendisi. Şimdilik bir beklemedeyiz ama temizliğimiz biraz daha yapılsın dostlar. Şifacılara çok fazla hasar vermeye başladı. Hemen geri çağıracağım. Şimdilik ulaşabiliriz gibi bir görüntü var. Bir tane öfkemizi atalım. Hatta bir tane de dondurma attım. Özellik kullanılmadan oradan çıkmak istiyorum lan. Bir tane güdümlü geldi lan. Bak bak şimdi çokluya bak, gördün mü, mahvediyor. Hiç daha fazla uğraşmaya gerek yok. Bir dondurmamız daha gitmesin boşuna. Şuradan bir başlangıç yapalım. Bir bebek ejderle yolu keselim. Yavaştan sol tarafı temizledik. Kraliçemizi de şu etaptan içeri doğru sokmaya başlayalım. Bir barbar kral gelsin. Bir tane buz golem gelsin. Titanlarımızı salalım. Yetimizi gönderelim. Koruyucumuzu gönderelim. Bir şifacı daha. iki balon. Bir tane süper duvar kırıcı atarsak yan taraftaki büyücü kulesine gidecektir. O yüzden hiç oraya bulaşmıyorum. Dış taraftan bir Tesla geldi. Şöyle bir Zeppelin atma işlemi gerçekleştirdikten sonra bir öfke daha patlattım. Şurada da bir zıplatma attım. Evet, koruyucu özelliğimizi an itibariyle basıyoruz. Hemen bir öfke ve bir don. Allah'ım, yetişemedim, görünmezlik. Mahvettin görünmezlik, bizi mahvettin. Evet, şifacılarımız ölmesin diye kraliyet şampiyon attım. Belediye binasını yine de alıyoruz. Tamam, of.
Ulan var ya. Ulan var ya, korktum, gerçekten korktum. Kraliçenin özellik kullanıldı. Kraliyet sol tarafta. Barbar Kral'ın anka kuşu kullanıldı. Dış taraftan temizliklere başladık büyücülerle. Şimdi ordumuz çoklu cehennem kulesine doğru gidiyor. Barbar Kral öldü. Anka kuşu tanklamaya çalışıyor. Kraliyet sol taraftan çıkarsa 3 yıldızı alabiliriz. Ama çıkabilecek mi? Birazcık sıkıntılı bir konumdayız. X yayını ve Kaya Saçarı orada birazcık tanklamayı başardı baykuşumuz. Baykuş diyorum ya, anka işte, anlayın abicim. Tamam, dış taraftan temizliğe devam ediyoruz. Bir tane titan hayattaydı. Kraliyetin özelliğinin olması da güzel. Şuradan çoklu seken topu hemen duvar kırıcıyla birlikte birazcık oyalamak istedim. Güzel oldu. Şimdi aldık ya 3 yıldızı sanki. Aldık aldık aldık. Aldık, tamam, sıkıntı yok. Çok güzel. Vallahi güzel bir saldırı oldu. Şöyle bir kraliyet özelliği bastık mı savunma mavunma kalmaz. Kelleleri de şuraya atarsak bu işlem tamam olur. Anam! <laughs> Kelleyi hemen niye atıyorsun Burak? Barbar Kral altarı kalmış. Ulan o da bembeyaz gözükmüyor be birader. Vallahi billahi gözükmüyor ya. Ya bir tane kelleyi de beklettim süreden patlamayayım diye. Ya çıldırmalık bir saldırı oldu. Barbar Kral altarını görmedim. Vallahi billahi görmedim. Bak 99 oldu. Kraliyet koş, götüne motor tak, bir şeyler yap. Al onu, al bir tane vur kazıcı, dokundun ama alamadık ya. Abicim işte dikkat edeceksin. Temizlik askerini bekleteceksin. Ulan süre de vardı be. Ya var ya. <laughs> Şaka gibi. Neyse. Güzel bir saldırı oldu arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.